Sevgili dinleyiciler, bugün sizlere korona sonrası dünya nasıl şekilleniyor, küresel güçler arasındaki çatışmalar hangi boyuta varacak, onları sohbet etmek istiyorum. Biliyorsunuz korona öncesi dünya aslında yavaş yavaş dijitalleşmeye doğru gitmişti. Dijital toplumun sesleri gelmeye başlamıştı. Hem toplumsal yaşamımızda hem de teknolojik yaşamımızda, ekonomide dijital topluma doğru bir geçiş vardı. Ama korona ile birlikte artık her şey durdu. Bütün bildiklerimizi unutmaya başladık. Yepyeni değerler, yepyeni klişeler ortaya çıkmaya başladı. Bir kere evlerimizde oturmaya başladık. Bir kere evlerimizden eğitim sistemine başladık. Bir kere evlerimizde sağlık sistemi kurgulanmaya çalışılıyor. Dolayısıyla iş yerlerimize gidemiyoruz. Bu arada bütün değerler, bütün inançlar, bütün siyasetler, bütün ideolojiler tartışmalı duruma geldi. Ve benzeri, bunu uzatabiliriz. Peki bu işi planlayanlar var mı? Dünyanın dijital topluma geçmesinin için plan yapanlar var mı? Elbette var. Tümüyle bir iletişim, bilişim çağının önemli aktörleri biliyorsunuz son 30-35 yıldır Çin'de yatırım yapıyorlar. Çin'de üretiyorlar, dünyaya pazarlıyorlar. Dolayısıyla Çin şu anda teknolojinin, bilişim sektörünün üssü durumunda. Ama Amerika'daki teknoloji devleri de zaten hep Çin'de yatırım yaptıkları için bu işi, bilgi toplumunu, dijital toplumunu üreticileri, yaratıcıları, planlayıcıları benim kanaatime göre Çin hükümeti ile Amerika'daki dijital toplumun önemli sektörleri. Yani işte Bill Gates işte gibi ve daha başka birçok insanlar gibi bunlar hem Çin'de yatırımları var hem de Çin'le birlikte dünyanın dönüşümü, değişimi için önemli hareketlerde bulunmaktadırlar. Son dönemde koronanın Çin'den yayılıp bütün dünyaya yayılması çeşitli tartışmaları gündeme getirdi. Bir kere şunu söyleyebiliriz, korona ile birlikte dünyanın bildikleri, alıştığımız değerlerin tümü iflas etti. İnançlar iflas etti. Şöyle söyleyebiliriz, artık düne göre inanç sistemleri tartışmalı hale geldi. Örneğin İtalya en büyük zararı gördü. Katolik Kilisesi'nin merkezi. İran'da Kum kentinden başladı. İran şeriatının merkezi ve Suudi Arabistan'daki Mekke Medine kapalı, hacca kapalı ve aynı zamanda Çin biliyorsunuz ve Kore Budist. Yani çeşitli dinlerin merkezlerinde bu olaylar olmaya başladı ve ister istemez artık insanlar camiye gidemiyor, cuma namazlarına gidemiyor. Niye? Bundan dolayı. Dolayısıyla yeni bir alışkanlık türü, yeni bir yaşam türü, yeni bir yaşam ilişkisi kurgulanmaya başladı.
Bu arada şunu da belirtelim ki Çin'de Ocak ayından bu yana zaten akıllı telefonlar dediğimiz, dijital sistem dediğimiz robotların yönlendirdiği, yönettiği kentler var. Bunlar daha önce ayarlanmış ve Ocak ayından itibaren faaliyete geçtiler. Yani Pekin'de, yani başka Çin'in şehirlerinde sokaklarda kameralar var, apartman giriş ve çıkışlarında kameralar var. İnsanları yüz tanıma sistemiyle tanıyorlar. İnsanların davranışlarını not ediyorlar ve olumlu davranışlara not veriyorlar, olumsuz davranışlara eksi not veriyorlar. Böylece insanların yönetmiş oluyorlar, yönlendirmiş oluyorlar. Bu Çin'de bu yaşam başladı. Şu anki korona sonrası ise bütün dünyada benzeri bir yaşama doğru geçilecek. Artık her şey bunu gösteriyor. Bunun altyapısı da blockchain teknolojisi dediğimiz yepyeni bir teknoloji. Altyapısında blockchain ile donatılmış yeni bir dijital topluma doğru evrimleşiyoruz. Bu arada şunu belirtelim ki bugünlerde işte Amerikan hükümeti Çin'i suçlamaya başladı. İşte senin yüzünden oldu filan diyerekten. Biliyorsunuz şu ana kadar en büyük zayiat Amerika'da. Koca Amerika, dünyanın süper gücü Amerika kendi vatandaşlarını koruyamaz duruma geldi. Maske üretemez duruma geldi. Deyim uygunsa karizması bir değil 10 kere, 20 kere çizildi. Ve bu yıl sonunda da seçimler var zaten Amerika'da. Trump bütün diktatörlerin ya da bütün devlet sisteminin yaptığı gibi düşman aramaya başladı ve Çin'i hedef göstermeye başladı. Böylece içerideki kamuoyunun desteğini alarak yeniden seçilmek istiyor. Örneğin şöyle saçmalıklar var. İşte Çin hükümetini mahkemeye verdiler. İşte trilyon dolar para istiyorlar falan. Nereye mahkeme verecekler? Hangi mahkeme nerede karar verecek? Yani Amerika'daki mahkeme mi karar verecek? Çin'den talep edecek. Ya bunlar hep iç kamuoyunu rahatlatmak için ve iç kamuoyunun desteğini almak için Trump tarafından uydurulmuş senaryolar. Yoksa gerçekte bunun aslı astarı yok. Son dönem için şunu söyleyebiliriz. Çin'in yaklaşık 10 yıldır, belki daha fazla, Kuşak Yol diye bir yeni projesi var. Kuşak Yol projesi aslında bildiğimiz İpek Yolu projesi. Yani Çin'den kalkan bir trenin Londra'ya kadar gitmesi, denizin altından Londra'ya kadar gitmesi esprisi. Bunun içinde bu trenin 63 tane ülkenin sınırından yanında içinden geçmesi gerekiyor ki bu Çin merkezli muhteşem bir küreselleşme süreci demektir. Çin bunu zaten 10 yıldır savunuyordu ve Amerika buna karşı çıkıyordu. Çin'in bu yolun geçeceği, tren yolunun geçeceği bütün bölgelerde olay çıkarmaya çalışıyordu. Afganistan'dan, Pakistan'dan, işte Türkiye Cumhuriyetlerinde olaylar çıkarıyordu. Ya da Aşağıda Deniz İpek Yolu'nun geçtiği yerlerde de aynı şekilde sorunlar çıkarıyordu. Yani Amerika, Çin'in bu tür politikalarının önüne engel olmaya çalışıyordu. Şimdi koronadan sonra bir kere Amerika'nın karizması çizildi. Çin bu olayı ucuz atlattı ve dünya bu işte boğuşurken Çin şu anda yeniden kendini ekonomik olarak üretmeye başladı. Bu bakımdan Çin İpek Yolu yol projesi bugün Çin merkezli küreselleşmenin temelini oluşturmaktadır. Dolayısıyla evet, dünyada süper güçler arasında büyük mücadele var ama bu mücadele iki devletin ya da birinci, ikinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi iki üç devletin savaşı değil. Burada yeni bir toplumsal, yeni bir sosyolojinin hakim olduğu, yeni bir devlet sisteminin hakim olduğu ülke ya da ülkeler ile geleneksel sanayi ülkesi dediğimiz bugüne ait ülkelerin çatışması. Çin bu çatışmada dijital toplumun dijital merkezi oluşturmaktadır. Şu anda gördüğümüz tablo bu ve Amerika'daki bilişim teknolojisiyle sahipleriyle beraber hareket etmektedir zaten. Dolayısıyla Amerika'da iç çatışma çok hızlı sürmektedir. Birincisi Trump'ın temsil ettiği evangelistlerden, yani Hristiyan şeriatçılarından, Yahudi şeriatçılarından oluşan bir devlet sistemi taraftarları ki bunlar daha çok nükleer silah taraftarları ve petrol şirketi taraftarları. İkincisi ise son 30 yılda gelişen bilişim alanda gelişen bizim bilişim toplumu dediğimiz, bilgi toplumu dediğimiz bu toplumun araçlarını üreten, bu toplumun sosyolojisini yaratan bilişim sektörü. Ki bunlar Elon Musk'tan tutun da işte Bill Gates'e kadar, Apple'dan tutun da başka işte Alibaba'dan tutun da Amazon'a kadar. Bütün bunlar Amerika ile Çin'in işbirliğiyle geliştirilmiş yeni alanlar, yeni sektörler, yeni sosyolojiler. Bence şu andaki dünyadaki kavga geleneksel devlet yapısı ve toplum yapısı, ekonomik yapıyı sürdüren devletlerle bunları aşan yeni bir coğrafyada yeni bir sosyoloji, yeni bir devlet sistemi geliştirmek isteyen akıllı beyinlerin, dijital toplumun ürünleri olarak görmek lazım. Blockchain bunun altyapısı olduğunu söyledik. Devlet niçin var? Devletle vatandaş ilişkisi yeni sistemde değişiyor. Bugünkü sistemimizde, yani yaşadığımız sistemimizde devletin görevi nedir? Kayıt yapmaktır. Doğan çocuğun kaydını yapmaktır. Büyüyen, askere giden çocuğun kaydını yapmaktır. İşte üniversiteye giden çocuğun kaydını yapmaktır. İş açtıysa maliye kaydını, SSK kaydını yapmaktır. Evleniyorsa evlendirme dairesine gitmektir. Her yerde kayıt tutuluyor. Hangi sistemde? Bugünkü sistemde. Ve bir sürü bürokratik işler, bu kayıtları yapacak olanlar filan, bunları hayal edelim. Bir de blockchain teknolojisiyle yeni bir döneme adım atan dijital topluma baktığımızda burada kayıt sistemi tümüyle blockchain tarafından tutuluyor. Dolayısıyla burada devletin bir anlamı kalmıyor. Şu anki sistemde devlet bu kayıtları tutarken blockchain teknolojisinde bilgisayarlar bu kayıtları tutacak. Dolayısıyla ikincisi de devletle birey arasındaki ilişki para. Devlet çalışanlarına para verir.
Çalışanlarına devlet para veriyor, parayla ödeme yapıyor. Ama şimdi blockchain teknolojisiyle birlikte dijital para. Dolayısıyla devletin buradaki de görevi bitmiş oluyor. Alışverişler dijital parayla olmuş olacak. Bunun dışında blockchain teknolojisi son derece geniş ve hemen bütün dünyada olup biten her şeyleri bilgisayarlara yüklediğiniz bir sistem. Ve tabii Endüstri 4.0 denilen yeni bir sistem de gelişmeye başladı. Yani makinaların interneti dediğimiz ya da makinaların birbirine bağlandığı, üretimin makinalaştığı ve tümüyle gerekirse insan emeğinin, insan beyninin olmadığı, yapay beyinlerin üretim yaptığı bir sisteme doğru gidiyoruz. Bunun için şu anda Çin önemli hazırlığı yapmış durumda ve teknoloji açısından, bilişim toplum açısından, dijital toplum açısından Çin şu anda dünyanın lideri konumunda. Ama Amerika gibi başka ülkeler de aynı konumda değiller. Onlar geleneksel devlet yapısını, işte nükleer silah, işte petrol gibi rantları ele geçirerek dünyayı tehdit eden geleneksel Amerikan emperyalist tavrını sürdürüyorlar. Amerika'nın içinde bunlara karşı da şu anda gördüğümüz kadarıyla bilişim sektörünün kavgası var. Zaman zaman görüyoruz, okuyoruz haberleri. İşte Teksas'ta şu oldu, Kaliforniya ayrılmak istiyor. İşte New York valisiyle işte merkezi hükümet Trump'ın kapışması falan diyerekten görüyoruz. New York Belediye Başkanı çok sert sözlerle Trump'ı eleştiriyor. Ya da Kaliforniya valisi Trump'ı eleştiriyor. Yani Amerika şu anda iddialar odur ki Amerika Birleşik Devletleri biliyorsun 50 eyaletten oluşuyor. 50 eyaletin bazılarının Amerika'dan ayrılacağı ayrılma tartışmalarının başladığı bir dönem. Tabii Avrupa Birliği son dönemdeki korona kriziyle birlikte bayağı bir sarsıldı. Her ne kadar Avrupa bitti, Avrupa Birliği bitti denilse de ben bittiğine inanmıyorum ama büyük bir sıkıntı geçirdi. Şu günlerde, şu içinde yaşadığım şu günlerdeki bugün 5 Mayıs 2020 felaket şu anda Rusya'ya uğramış durumda. Rusya'da son günlerde artan hasta sayısı çoğalmış durumda ve büyük bir kriz yaşanmaktadır Rusya'da. Dolayısıyla Amerika'daki kriz bitmedi. Amerika'daki ölü sayısı da çok büyük rakamlar veriyor. Bu süre içerisinde Türkiye belli bir noktada ilerledi ve inşallah bekleriz ki daha az kayıpla Türkiye bu süreci geçer. Ama görünen o ki Çin bazı Amerikan yanlısı gazetelerin verdiği bilgilerin dışında Çin başka bir doğrultuda, başka bir paradigmayla büyük bir yükseliş göstermektedir. Hem kendi içinde bilişim toplumunu yaymak hem de dünyanın hemen hemen her ülkesine son dönemde yatırımlar yaptı. Yani malzeme desteği verdi. Korona ilacıyla ilgili olarak, kitle ilgili olarak ve çok ilginç, Avrupa'nın birçok kentinde Çin bayraklarını görüyoruz merkezler. Ya da bu dönem diyoruz bize bütün klişelerimizi, bütün ezberlerimizi bozdu. Örneğin NATO'dan yardım isteyen İtalya'ya bir bakıyorsun Rus askerleri Rus bayrağıyla birlikte sokaklarda yardım ediyorlar. Nerede? İtalya'da. Bunları 40 yıl düşünsek, 100 yıl düşünsek aklımıza bile gelmezdi ama Bu sistem, koronanın getirdiği acı tablo insanların fikirlerini, davranışlarını, dünyaya bakışlarını, dünya algısını, dünyadan beklentilerini değiştirdi, tümüyle değiştirdi. Yeni beklentiler, yeni değerler nasıl oluşacak onu bilmiyoruz. Ama bildiğimiz değerler sistemi, inandığımız değerler sistemini hem bu hastalık hem de teknolojinin gelmiş olduğu aşama bizi bu sistemden uzaklaştırdı. Örneğin eskisi gibi gurbet sevgisi, gurbet yok, duygusallık yok. Eskisi gibi özlemek yok. Çünkü her gün berabersiniz. Her gün Skype'den, şuradan buradan akrabalarınızla görüşebiliyorsunuz. Artık toplum dönüşüyor, bireyler dönüşüyor ve yepyeni bir toplum birey ilişkisi, yepyeni bir toplum devlet ilişkisi, yepyeni bir birey toplum ilişkisi ortaya çıkmaya başladı. Bakalım bu konuların üzerinde tartışmaya devam edeceğiz. Gelecek videoda yine benzeri konuları dile getireceğiz. Teşekkür ederim.